Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda SQL'de başlığı atmış oldum. Öncesinde where konusunu işleyeceğiz. Where konusunda neler yapabiliyoruz? Esneklikler neler? Bazı where içerisinde bazı fonksiyonel durumlar var. Onları kullanıyoruz. Bazı temel ihtiyaçlar. Onları kullanıyoruz. Onlardan bahsedeceğiz. Aslında bir önceki videoda bir girizgah yapmıştık where kısmına. David olanları çekmiştik. Hemen ben o sorgumu almak istiyorum. Şimdi geldim. Şurayı kaldırıyorum. Şu anlık yıldız olmasında bir sakınca yok. Şimdi çalıştırdığım zaman gözlemleyelim. Select, seç, neyi? Tüm alanları. Hangi tablo? Employees. Hangi şartta? Where kısmındaki karşılığı. First name'i David olanlar. Yani bunun karşılığının Türkçe yani bunun kodsal karşılığının Türkçesi bu şekilde diye özetleyebiliriz. Ne yaptık? Employees tablosunda first name'i David olanları karşımıza çıkardık. Şimdi bu sefer farklı operatörlerden bahsedelim. Örneğin burada salary hemen dikkatimi çekiyor. Şimdi salary büyüktür 4800 desem. TL mi dolar mı artık orasını bilmiyorum. Çalıştırıyorum. Bakın birden fazla kayıt geldi. Yani 58 tane kayıt gibi görünüyor. Şimdi demek ki bunun karşılığı şu şekilde. Bu çalışanlar tablosunda 4800 üstü bir maddi gelire sahip olan kişilere, yani maaşı 4800 üstü olan kişilere bana listele demektir. Biz de ne yaptık bunu? Büyüktür işareti kullandık. Devam ediyorum. Şöyle yorum satırımı bir çizgi gibi kullanıyorum. Şimdi gözlemlemeye devam edelim. Peki 4800'den küçük olanlar desek sonuç ne olur? Bakalım. Evet, bu sefer de yani ne yapıyor? 47 tane kaydın 4800'ün altında olduğunu bize ifade ediyor. Yani büyüktür, küçüktür gibi operatörler where kısmında rahatlıkla kullanabiliyoruz. Devam edelim.
Peki 4800'den küçük dediğimiz zaman 4800 dahil mi? Tabii ki değil. Bunun için ne yapacağız? Eşittir diyeceğiz. Gözlemleyelim. 47 kayıttı fakat şimdi 49 oldu. Neden? Çünkü 4800'e ait iki tane kayıt daha geldi. Bunu şu şekilde yapalım. Şimdi gözlemlemek istiyoruz ya. Bir önceki videoda ne öğrenmiştik? Order by öğrenmiştik. Order by salary desc diyelim. Büyükten küçüğe sırala. Çalıştırıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi 4800'de geldi. Eşittir ifadesini kaldırıyorum. Çalıştırıyorum. Bakın baştaki 4800 olan iki tane değerimi kaybettim. Kayıt sayısı da 49'dan 47'ye düştü. Güzel. Tekrardan eşittir ifademi kullanıyorum. Şimdi order by ile gideceğim. Tekrar gözlemleyelim. 4800'den 2 kayıt geldi. Ve ardından eşittir olmayan 4400, 4200 diye diye devam sıralı bir şekilde ediyor. Devam ediyorum. Peki küçüktür değil, büyüktür diyelim. 4800 dahil büyüktür dedik ve salary'si en yüksek olan değer ne? 24.000. Steven 24.000 alıyormuş. Büyük ihtimal manager olabilir. Null görünüyor. Bakalım bir sonraki videolarda bunun da değeri ortaya çıkmış olur. Şimdi benim aradığım şey şu neydi? Büyüktür eşittir 4800. 4800 benim için burada en düşük değerdir. Geliyorum en alta. Bakın iki tane 4800 değerim gelmiş. Eşittir'i kaldırıyorum. Çalıştırıyorum. Burada da askı kullanalım isterseniz. Hem de farklı olmuş olur. Bakın 4800 üstü değerin en düşük 5800 olduğunu görebiliyorum. Peki eşittir koyduğum zaman ne olacak? Kayıt sayısı kaç? 58. Kayıt sayısı kaç olacak? 60 olmasını bekliyor. Çünkü iki tane kayıt vardı. Evet. En düşük değerin 4800 olduğunu ve kayıt sayımızın da 58'den 60'a çıktığını gözlemledik. İki kayıt gelmiş oldu. Güzel. Rakamsal olarak büyüktür, küçüktür gibi değerler kullanabiliyoruz. Peki başka ne yapabiliriz? Hemen onu da gözlemleyelim. Şimdi operatörlerden büyüktür, küçüktür, büyük eşittir, küçük eşittir kullandık. Son bir operatörümüz daha kaldı. Onu da kullanalım.
Salary ise 4800 olmayanlar, yani ne büyüktür ne küçüktür işareti kullandığımız zaman karşılığı bu oluyor. Çalıştıralım. Bakın dikkat ederseniz 4800'ü gözlemlemedik. Peki burada belki gözümüzden kaçtı. Şu an biz sonucun tümünü görüyoruz bu arada. Kayıt sayısı kaç? Hemen bir önceki videoda basit bir şekilde count'u öğrenmiştim. Bakalım. 4800 olmayan çalışan sayısı 105. Peki şöyle not alacağım. 105. Bu 4800 maaşına sahip olmayanların sayısı. Peki tablonun içerisindeki tüm değer kaç? 107. Tüm çalışan sayısı 4800 olmayan çalışan sayısı. Maaşlı desek daha doğru bir cümle olabilir. Şimdi count'umu kaldırıyorum, yıldız diyorum ve çalıştırıyorum. 4800'e olmayanlar. Peki 4800 gelmiş mi gelmemiş mi? Ben şimdi bunu incelemem gerekiyor. Salary alıyorum. 105'in içerisinde aramak zordur. Fakat distinct, bir önceki videoda distinct öğrenmiştik. Distinct salary desem bakalım ne gelecek. Sadece salary'e sahip değerlerin totalini görüyorum. Şimdi bunu da sıraladığım için hemen geliyorum. 2000'leri geçiyorum. Bakın 4000, 4100, 4200, 4400, 5800 bak. 4400 ile 5800 arasında 4800 olması gerekiyordu. Ama yok. Çünkü biz 4800 hariç dedik. Çok güzel. Bu da tamam. Buna da okeyiz. Hemen distinct yerine yıldız ekleyelim. Bu kodumuz da çalışıyor demektir. Peki. Şimdi number değerler operatör aracılığıyla nasıl buluruz? Biraz betimlemiş olduk. Şimdi salary değil. Örneğin biraz karakter olarak olaya bakış açımızı değiştirelim. Şimdi karakter olarak dediğimiz zaman ne oluyor? İşte first name, last name ortaya çıkıyor. Hemen onu da görelim. Salary'yi kaldırıyorum. Yerine first name eşittir John diyorum. John'u hemen bir bakalım. Şöyle bir göz ucuyla değerlendirelim. Ben var diye biliyorum ama yine de birlikte görmüş olalım. Bakın John buradaymış. Demek ki John ismi varmış. Şimdi çalıştırıyorum. Sıralama yapmama gerek yok. Çalıştırıyorum. Kayıt gelmedi. Şimdi şöyle, neden gelmedi? Normalde veri vardı. Fakat gelmedi. Sebebi karakter içeren alanlarda biz syntax durumunu dikkat etmemiz gerekiyor. Bu ne demek? John vardı ama John'un büyük harfi J'ydi. Diğerleri küçüktü. Onun için bu tırnak içerisine aldığımız zaman biz noktalı virgülüne kadar aynısını yazmak zorundayız. Eğer where olarak çağırmak istiyorsak. Onun için bakın geri kalan John kısmını küçük harfe çeviriyorum. Çalıştırıyorum ve John ismine sahip olan çalışanlarım geldi. Buradan şunun dikkatini çekmek istiyorum. Karakter filtreleri yaptığımız zaman, yapacağımız zaman bu tarz sintaks büyük küçük duyarlılığına dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi John ismine sahip olan verileri çekmiş olduk. Ve büyüktür küçüktür durumundaki değerlemede dikkat etmemiz gereken durumları da öğrendik. Güzel. Peki John isminin yerine şunu kullanabilir miyiz? Ne gibi? Örneğin bir like diye bir anahtar kelime var isimden önce. Yani ismi J ile başlayanlar, işte sonu E ile bitenler vesaire vesaire gibi sorgular yapmamıza sağlayan bir anahtar kelime. Hemen like'ı bir devreye sokalım. Like'la neler yapabiliyoruz onu değerlendirelim. Sonrasında devam edeceğiz. Şimdi John yerine first name'den sonra like dedim. Like dediğim anda tırnak içerisinde bir yüzdesel ifade kullanmam gerekiyor. O da bu şekilde. Çalıştırıyorum. Bakın John olanlar yine de getirdi. Bir hata almadım. Bu ne demek oluyor? First name'in içerisinde John geçenlerin hepsini bana getir demek oluyor. Peki ben değiştiriyorum. J ile başlayan tüm isimleri getir.
Bakın, baş harfi J, devamı önemsiz. Çalıştırıyorum. Bakın, bayağı bir değer geldi. 16 tane kayıt gelmiş. Yani başı C ile başlıyor. Sonu benim için önemli değil. Yani J ile başlayanların isimleri. Peki sonu R ile biten diyelim. Şimdi şunu alayım. Like yüzde R ama küçük R. Büyük R dersek büyük ihtimal kayıt gelmeyecek. Hemen kontrol edelim. Herhangi bir değer gelmedi. Ama küçüktür R dersek bakın birden fazla değer geldi. Bu ne demek oluyor? First name'i en son değer küçük R dışındakiler önemsiz ama mutlaka son harfi R ile bitmiş olacak diyoruz. Bu ona geliyor. Peki and diye bir operatör kullansak, sonu R ile biten, başı da A ile başlayan desek ne olur? İstediğim Alexander'ı çekmek. Hemen gözlemleyelim. Büyük harfi A, pardon, baş harfi büyük A ve devamı önemsiz. Çalıştıralım. Bakın sadece Alexander geldi. Yani sonu R küçük R ile bitecek. Baş harfi büyük A ile başlayacak. Bakın dikkat ederseniz and operatör ile where kriterimi birden fazlaya bölmüş oldum. Güzel. Burada da karakter dizisi olarak birkaç bilgi vermiş olduk. Peki. Like'tan sonra şunu diyelim. In diye bir operatör var. In. First name'i in parantez aç parantez kapat. Böyle bir sintaks var. Şimdi açıyorum. Ay pardon. Pardon. Şimdi first name'i çalıştır. Employees tablosunu çağırdım. Şimdi first name'i in dedim. In ne demek? In şu demek. Birden fazla karakter içerir, içerebilir diye. Şimdi yazıyorum. Parantez açtım, parantez kapattım. Tırnak, tek tırnak, virgül, tek tırnak, virgül, tek tırnak.
Şimdi John olacak. John olsun. David olsun. Bir de İsmail olsun. Ve run ediyorum. Bakın, gördüğünüz gibi first name'i John, first name'i David, first name'i İsmail olanların hepsini bana getirdi. Yani çoklu bir seçim gerçekleştirdim. Bunu nasıl yapabiliriz ekstradan? Yani mesela in olmasaydı nasıl yapabilirdik? Where işte first name eşittir John olacak. Pardon. And işte first name eşittir David olacak. And first name eşittir İsmail olacak. Bakın, çalıştırıyorum. Bir yerde bir hatam var. Evet, first name'i yanlış yazmışım. Çalıştırdım. Bakın, kayıt gelmedi. Peki. John, David, İsmail. Peki şöyle çalıştırdığım zaman John ve David olanlar gelmedi. Evet. Bunun sebebi şu şekilde. <clears throat> Şimdi in yerine aklımıza gelen ilk şey normalde budur. John olacak, David olacak ve İsmail olacak. Fakat bunu yazdığımız zaman neyi arıyor? Yani first name'i John olan, first name'i David olan, first name'i İsmail olan ayrı ayrı düşünmüyor. Hepsinin aynı durumda olma ihtimalini düşünüyor. Onun yerine ne yapacağız? And yerine or kullansam ne olabilir? Hemen birlikte değerlendirelim. Bakın, gördünüz mü? Kayıtlar geldi. Şimdi bu ne demek oluyor? İsmi John olabilir. İsmi David olabilir. İsmi İsmail olabilir. Ve bu olabilirlikleri bana listele demek oluyor. Peki and yaptığım zaman ne olacak?
And yaptığım zaman da diyecek first name'i John ve first name'i David ve first name'i İsmail olacak. Bu böyle bir durum olmayacağına göre bana kayıt döndürmeyecek. Onun için or yapmamız gerekiyor ki veya bize kayıt döndersin. Yani and ile or arasındaki burada farkı da ortaya çıkarmış olduk. Şimdi bunun karşılığı şu aslında. First name in John, David, İsmail olacak. Yani in burada bizim şu karışık düşündüğümüz şeyi tek satırda yapmış oldum. Güzel. Şimdi son bir operatörde, yani son bir anahtar kelimede gösterip bu videoyu where olarak kapatıyor olacağız. Şimdi bu güzel pratikten sonra hemen diğer şeyime geçiyorum. Anahtar kelimeme geçiyorum. Şimdi salary, tekrardan bir salary'e dönüş sağlayacağım. Bu ne demek? Şunu atladım. Hemen ona eklemek için tekrardan salary'e dönüş yapıyorum. Salary between diye bir anahtar kelimem var. Salary between 4800 and sallıyorum 14.000. Çalıştırdım. Bakın maaşı 4800 ve 14.000 arasında olanlar demek. Kaç kayıt varmış? 57. Yani burada bir aralık tespit ettik. Yani between'in amacı o. Between'i de ifade ettiğimize göre genel olarak bir toparlayalım. Where'de neler yaptık? Şimdi bir operatörlerden bahsettik. Büyüktür, küçüktür, büyük eşittir, küçük eşittir. İşte eşit değil örneğin. Like'dan bahsettik. Ana karakter kelimelerinde like'ın baş harfi işte J ile başlasın, sonu önemli değil. Son harfi küçük R ile bitsin, önemli değil gibi. Birden fazla where şartımızı kullanabildiğimiz ve bunu aslında tek kalemde in'le toparlayabileceğimizi gözlemledik. Ve son olarak da between'den bahsettik. Between'de belli bir aralığı ifade ediyor. Şimdi bu videoda where konusuyla ilgili anlatacaklarımız şu an için bu kadar diyelim. Devamında yine pratiklerimizle açıyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.